Dostlar, herkese selamlar. Masatla bıçak bileme nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şu masat, şu bileyen şey zımbırtı. Şu da bıçak. Nasıl yapıyoruz? Şöyle yavaşça, önce yavaşça gösterelim. Bir üstten, bir alttan. Paralel şekilde bıçağımızı ileri geri hareket ettirmek suretiyle bıçağımızı bu şekilde biliyoruz. Ee, çok keskin olabilir ama elinize dikkat. Makası nasıl biliyoruz? Hemen onu da gösterelim. Ustamız makası da göstersin. Evet, makasın iç tarafına bakın. Şu keskin tarafını mı? Nasıl oldu? Bir bakalım önce. Şu tarafı şöyle sürtmek suretiyle ileri, diğerinde ileri şekilde yapmak suretiyle makasımızı da biliyoruz. Yani şimdi bakıyoruz. Öf. Aman tanrım. Aman Allah'ım. Vay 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 vay. Makas gördün mü kendi kesiliyor zaten. Süper. E, ma masatımız bu. Bu orta kalitede bir masat dostlar. Bunun yedi buçuk bin olanları da var. Aman masatınıza dikkat edin. Sahip çıkın. Kaybolmasın. Çünkü bunlar önemli. Ağır pahalı makine. Yani makasımız, e, bıçağımızı da kesiyoruz. Anında görüntü şov. Of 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 of. Aman Allah'ım, oh my god. Evet, buradan kesiliyor. Şöyle insan gibi nazikçe, gayet fazla bilemeden bu şekilde kesiyor dostlar. Ve bilediğimizi düşünün. Bilediğimizi düşünün, evle şenlik. Vay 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 vay. Bu şekilde bir bileme ile siz de evinizde usta çağırmadan bıçağınızı biletebilirsiniz.
Fotoğraf gelmez.
Evet, bu şekilde. Evet, süper bir bileme yöntemi. Evet, bu şekilde bileğimizi yaptık. Tekrar gösterdim. Böyle de bir yöntem var. Şöyle. Evet, güzelce insan gibi. Evet. Bilemimizi bu şekilde yapıyoruz. Siz de evinizde bilemeyi yapabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.